Kızım.
Kapatayım.
Gazeteleriniz.
Nerede Nazım?
Aa, ne demek şimdi soru?
Yani yakına mı gittin, nereye?
Yo, uzağa gittim.
Hani tam bak saat düşecek, kaldır diyorum.
Ha, koy bunu. E koymuşum.
Hayır, ben atlayacak göremiyorum.
Aa, düştü. <laughs> Kızılcığı yaptın mı? Hani?
Tencerede daha boşaltmadım.
Bakayım. Kızılcıklar, ooo. Mayhoş.
Öyle oluyor.
Ha?
Fazla şeker koyma.
Ha. Mayhoş olmuş.
Biraz daha alacağız.
Evet.
Bir kilo daha alır.
Sabah yaptın yani, reçelini de yaptın hamarat kadın.
Bir onu yap.
E daha ne az mı bir koca reçel?
Tencere istedim, bak getirdi.
Ha, e.
Yeni geldi.